Hasbiyallah ve ni'mel vekil. Allah'tan başka vekil yoktur. Seni diyor Allah'tan başkalarına mı korkutuyorlar diyor Allah ayette.
Kurşunlar yağarken önündeyim söz, hapiste mezarda yanındayım söz, hem başında hem de sonundayım söz, ben varım yanında, yalnız değilsin.
Delikanlı ise ölümü de göze alması lazım. 20-25 yıl hapsi de göze alması lazım. Vefa ona denir.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin, ben varım yanında, yalnız değilsin.
Ya vefa yaşanır ya bela yaşanır. Hastalanmıştır, felç olur. 30 sene bakarsın. Bu kendini sevmene vesile olur. Ben bir tek Allah'tan korkarım.